Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar size Nulls Brawl adlı bir uygulama tanıtacağım arkadaşlar. Gerçekten de. Arkadaşlar bu kayıtı telefonumdan alıyorum arkadaşlar. Bu arada Roblox'la PUBG, Roblox PUBG, yani Roblox'ta bir PUBG diye bir oyun var. Onun videosu da yayında, onu izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar bu oyunda arkadaşlar Ruslar aynı olduğu için internet iyi olsa bile ara sıra kasıyor tabi oyun içinde. Bu bildiğimiz genellikle dostluk maç atarım ben. Siz nasıl yaparsınız ben de bilmem. Arkadaşlar bu Nulls Brawl. Bunda hileli, yani istediğiniz karakteri deneyebiliyorsunuz. Aynı Brawl Stars gibi. İstediğiniz karakteri mesela diyelim ki Maxi'ye bak. Bunun kostümü direkt kendisi geliyor çıkardığınız zaman. Mesela böyle saçma saçma skinler yok veya Rebrawl gibi mesela saçma saçma karakterler yok. Saçma saçma skinler yok. Böyle tamamen düz Brawl Stars arkadaşlar. Olan skinler.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Gale. Sonra mesela Jessie'ye bakalım bakın. Bunlar arkadaşlar şöyle olmuş. Bunlar mesela daha önce ben size gösterecektim ama güncellemenin gelmesini bekledim. Çünkü mesela bakın bu kırmızı ejderha Jessie. Ondan sonra Barbar Kral var mı burada? Bunlar arkadaşlar oyunda daha yani yayınlanmadan önce getirildi. Peki nasıl getirildi? Bilgiler sızmış abi. Bilgileri sızdırmışlar. Sonra abi mesela G zaten vardı. Mesela Nani yayınlanmadan önce bu oyunda vardı ve destansıydı ve aynı yıldız güçleri falan hepsi aynıydı. Bu bilgiler hep sızdırılmış. Bakın mesela bir güncellemeyin hemen seçecek de eklenmiş. İşte mesela bak Pam tatile gelmedi. Gördüğünüz gibi bunu seçip oynayabiliyorsunuz ve bütün şeyler hepsi gerçek. Mesela ben kedicini daha önce oynamıştım ve oyundakinin de aynıydı. Yani böyle bunun linkini aşağıya koyarım. İndirmek isterseniz indirebilirsiniz. Gerçekten de güzel. Genellikle ben dostluk maç atarım. Şimdi diyelim ki bak yeni etkinlik başladı diyor. Bak hesaplaşmadı. Dur. Nerede diyelim? Böyle mesela bastığımız zaman bak yeni etkinlik başladı diyor. Bir dakika. Bir girelim. 20 saniye sizi bekletiyor yani. O normal. Bir girelim bakalım. Olmazsa da böyle baktınız çok giremediniz. Dostluk maç atın arkadaşlar. Bir de bunda sınırsız taş falan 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 filan var da onlara hiç gerek yok. Size bu şeyden sonra bak mesela girmedi. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Oyundan çıkıp mesela ama arayüzünü falan silip kapatacaksınız. Yani oyunu silmeyeceksiniz ama kapatıp geri açacaksınız. Ben hemen kapatıp açıyorum. Evet arkadaşlar şu an giriyorum oyuna tekrardan.
Böyle yüklenmesi lazım. Heh.
Slow and steady wins the race. <laughs>
Şu an giriyor. Böyle de yapıp girmezse arkadaşlar dostluk maçına gireceğiz. Yani girin. Ara sıra böyle olabilir. Çünkü sunucular gerçekten çok oynayan var. Bir de az sunucu var. Bir de Ruslarla biz aynı sunucuda olduğumuz için biraz sıkıntı oluyor gerçekten de. Hah, bakın girdi, gördünüz mü? Böyle yapıp arkadaşlar oyuna girebilirsiniz. Bir de şu üstte izleyici sayısı artıyor falan.
No rest for the wicked.
Onlar hiç önemli değil. Şimdi biz yine alır mıyız? Ben niye Gale'da girdiysem artık. Allah.
Ah, shoot.
Dediğim gibi mesela benim internetim iyi. İnternet iyi olsa bile hafif kasıyor çünkü Rus sunucusuyla beraber ya. Gel abi, sana bir şey yapacağım, gel. Dedim böyle gerçek oyuncularla bak, onlar da hileli yani. Normal Brawl Stars'taki değil.
Kids today.
Geberteceğim ben abi, neyse olsun. Bir de bunda şöyle bir sıkıntı var. Oha, eksi 20. Bak mesela böyle daha çok skor alıyorsunuz. Rütbe böyle artıp şey. Ay reklamını ama ha. Arası reklama geliyor ama böyle süre olmuyor. Hani diğer oyunlardaki gibi direkt böyle basıp çıkıyorsunuz. Peki bu savaşçıları nasıl açıyoruz? Bu savaşçılar arkadaşlar dükkan kısmına geliyor. İsterseniz böyle mega kutu açarsa çıkartabilirsiniz ama hiç gerek yok. Uğraşmaya değmez diyorsanız bakın. Unlock all brawlers diyor. Bakın şu an basılı tuttuğum şey. Unlock all brawlers. Unlock all brawlers yazıyor. Buna basıyorsunuz arkadaşlar, bir elmas. All brawlers unlocked diyor. Giriş yapılamadı diyor. Zaten herkes de böyle diyecek. Sonra tekrardan yüklüyorsunuz. Direkt açılmıyor. Şimdi karakterler hesabınıza eklendi.
I'm a coming, I'm a coming.
Bu da başka bir oyun gibi. Brawl Stars. Zaten gerçek Brawl Stars oyuncularla oynamıyorsunuz. Böyle hile kullanan oyuncularla. Yani bu oyunda oynayan sizin gibi bütün karakteri olan oyuncularla oynuyorsunuz. Şimdi gördüğünüz gibi bütün karakterlerimiz var. Zaten sizde böyle bütün karakteriniz olacak ama yıldız güçleri böyle hepsi birinci seviye olacak. Yani yıldız güçleri, aksesuarlar falan hepsi hiçbiri olmayacak. Peki bunları nasıl maxlıyorsunuz? Sadece arkadaşlar 10 saniye bütün karakterleri açmak ve maxlamak. Hop, bu sefer de Unlock All Brawlers'ın yanındaki bakın mavi sarı yazıyor ya Unlock All Brawlers. Onun yanındaki mavi Upgrade All Brawlers diyor. Buna bir tane basıyoruz. Aynı şekilde buna da yine All Brawlers Upgrade diyor. Bütün savaşçılar güçlendirildi diyor. Tekrar böyle yeniden yüklettiriyoruz. Kendisi zaten giriş yapılamadı diyor. Yani hesabımızı ekledi şu anda bakın.
I'm a coming, I'm a coming.
Girdiğiniz zaman arkadaşlar böyle bütün karakterleriniz oluyor. Peki kostümler nasıl alınacak diyorsanız zaten bütün bir karakteri açtığınızda bütün kostümleri geliyor. Mesela Mortis.
Mesela Serseri Mortis falan oyuna gelmeden çok çok önce vardı ama ben belirli güncellemeyi bekledim. Çünkü bilgiler dışarı sızdırılmıştı.
Nap time.
Yani bize de bunu paylaşmak düşmezdi. Mesela Tropical Sprout, Tropic Sprout bunlar daha önce yayınlanmadan önce çok çok önce çıkmıştı arkadaşlar. Yani biz bile bilmiyorduk. Mesela ben oyuna girdiğimde dedim ki mesela Jessie'ye geldim. Kostüme bakayım dedim, şu kırmızı ejderha Jessie ne demiştim yani, ama şimdi yayınladı ücretsiz olarak herkese. Ben ne demiştim? Bakın şu an biliyoruz. Baba Kral Bull falan çok eskiden vardı. Kötü cin. İşte böyle arkadaşlar bu uygulamada. Böyle gördüğünüz gibi. Sadece yapmanız gerekenler bunlar. Bu arada kulübümüze gelin beraber oynayalım. Mandalinacı Ekre. Gelmeyi unutmayın. Gelip oynayabiliriz. Neyse bir sayı atalım arkadaşlar. Bir mağara arası girelim de durun. Spike oynayalım bir mesela, ben de normal Brawl Stars'ta Spike yok. Bu kostümleri de seçebiliyorsunuz. Üçüncü yıldız şeyi de var. Gücü hepsinin herhalde. Çok değişik şeyler var. Mesela Scar'ın ultisiyle bir yeri kırmayı düşünebilir misiniz? Kırabilir misiniz? Yani oyunda kıramazsınız. Ama bunda öyle bir yıldız gücü var ki duvarları kırabiliyorsunuz Carl'ın ultisiyle. Hemen şöyle girdik arkadaşlar. Sizi bekletmek istemediğimden açıkçası. Klasik maça girdim. Adam gelecek. Geldi. Oha abi ne yapıyorsunuz? Spike'ın canı çok az ya. <laughs> Yine yedilince.
Bless your heart.
Ha ben o Carl'ın mesela.
Triangulation rocks the nation.
Bak. Normalde oyunda herhalde bu ikisi var. Biliyorum. Bildiğime göre. Yıkıcı dönüş diyor bak. Carl'ın süper saldırısı siper ve engelleri yıkar diyor. Herhalde oyunda sadece ikisi vardı. Bu yoktu herhalde.
Will you learn?
Şuna girelim ya. Ben bunu seviyorum. Peki bununla durun. Elmas kapmaca girelim mi? Bence soygun girelim. Güvenli bölge diyelim. Girelim. Bu arada arkadaşlar linki açıklamada olacak.
I'm detecting seismic activity.
Lütfen beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Gerçekten de. Çünkü videolarımıza emek veriyoruz. Bu arada videomuzun yani kanalımız Brawl Stars kanalı ve 10 abone arkadaşlar mükemmel bir çekiş olacak.
No, no, no.
Yani oyuna yeni başlayacak kardeşlerimiz için diyorum.
Let's uncover the mystery of history.
Onu da Frank'li bir hesap. 1000 kupa, direkt 1000 kupayla başlıyorsunuz abi mesela. Abi ben şöyle diyorum, dalıyorum direkt.
Mesela siz böyle arkadaşlar bunda arkadaş isteği atılmıyor. O yüzden ben size kulübü göstereyim. Mandalinacı Ekre yazarsanız kulüp kısmına katılıp sadece bir kulüp var zaten. Öyle saçma isimler koyarak birbirimize arkadaş isteği atıp oradan oynayabiliriz.
Suboptimal performance. Geology really groundbreaking.
Maç da bitmeyecek gibi ha arkadaşlar. Tamam. Oha oğlum, adamlar ne ara şey yaptınız, geçtiniz.
Triangulation rocks the nation.
Congratulations. Oo. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğenmişseniz video like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.